İlginç Değişim'den merhabalar. Maraşlı oyuncuları ve konusu izleyiciler tarafından yoğun ilgi görüyor. Dizide Mahur ve Maraşlı arasında yaşananlar heyecanla takip ediliyor. Maraşlı oyuncular arasında Burak Deniz, Alina Boz, Kerem Atabeyoğlu, Saygın Soysal, Cemil Büyükdöğerli, Rojda Demirer, Melis İşiten gibi isimler bulunuyor. Biz de bu videomuzda Maraşlı oyuncularının gerçek sevgililerini derledik. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. 1 numara Rojda Demirer. Rojda Demirer 12 Ağustos 1980 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Aslen Diyarbakırlı olan Rojda Demirer 9 yaşındayken TRT Ankara Radyosu Çocuk Saati sınavlarını kazanarak radyo tiyatrosu ile ilgilenmeye başladı. Maraşlı dizisiyle ekranlara dönen Rojda Demirer, yaklaşık 1,5 yıldır ilişki yaşadığı voleybolcu sevgilisi Ulaş Kıyak ile evlilik yolunda ilk adımını attı. Rojda Demirer ile Ulaş Kıyak aile arasında gerçekleşen sade bir törenle nişanlandı. Ünlü çift evliliğe giden yolda ilk adımını attı. Aile arasında yüzük takan ünlü çift pandeminin ardından gelecek yaz ayında dünya evine girmek için hazırlıklara başladı. 2 numara Saygın Soysal. 1982 yılında Ankara'da doğan Saygın Soysal, Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Sahne Sanatları Bölümü mezunudur. 2005 yılında Kırık Kanatlar dizisi ile kariyerine adım atmıştır. Daha sonra farklı projelerde yer aldı. Saygın Soysal 2 yıl önce evlendiği Gökçe Uzun ile ayrıldı. Oyuncu Saygın Soysal'ın 2 yıl önce yaptığı düğün sosyal medyada çok konuşulmuştu. Çiftin mutluluğu uzun sürmedi. Saygın Soysal ile Gökçe Uzun boşandı. Çukur dizisinin senası Dilan Çiçek Deniz geceye o dönem sevgilisi olan Furkan Andıç ile katılmıştı. Çok sayıda ünlü ismin katıldığı düğüne Çukur'un yamacı Aras Bulut İynemli ile Kemal'i Uğur Yıldıran'ın Heyecanı Yok dansı damga vurmuştu. 3 numara Cemil Büyükdöğerli. Başrollerini Alina Boz ve Burak Deniz'in paylaştığı ATV dizisi Maraşlı, kendisine kısa sürede büyük bir izleyici kitlesi edindi. Oyuncu kadrosunda Alina Boz ve Burak Deniz'in yanı sıra Kerem Atabeyoğlu, Saygın Soysal, Serhat Kılıç, Rojda Demirer, Melis İşiten, Cihan Yenici gibi başarılı oyuncuları bulunduran Maraşlı'nın en çok dikkat çeken isimlerinden biri İlhan karakterine hayat veren Cemil Büyükdöğerli oldu.
Bu zamana kadar pek çok yapımda yer alan ancak özel hayatını gözlerden uzak tutmaya çalışan Cemil Büyükdöğerli'nin eşi çıka çıka Akıncı'nın o ismi çıktı. Görünce çok şaşıracaksınız. İşte Berrak Kuş ve Cemil Büyükdöğerli.
I run away. Trying to find a place.
4 numara Cihan Yenici. 1983 doğumlu yakışıklı oyuncu Cihan Yenici İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Resmi web sitesinde Karadenizli bir aileden geldiğini ve kalabalık bir kuzen topluluğu ile birlikte keyifli çocukluk yıllarını İstanbul'da geçirdiğini belirtmiştir. Yakışıklılığıyla dikkatleri üzerine çeken Cihan Yenici'nin sevgilisi var mı sorusu hayranları tarafından soruluyor. Instagram hesabına baktığımız zaman Cihan Yenici'nin hayatında biri olmadığını görüyoruz. 5 numara Melis İşiten. Oyuncu İşiten 1992 yılında dünyaya geldi. Yedi Güzel Adam, Evli ve Öfkeli ile Reaksiyon adlı dizilerde yer alan başarılı isim, konservatuar bölümünden mezun oldu. Magazin dünyasının örnek çiftleri arasında gösterilen Uraz Kaygılaroğlu ile Melis İşiten, geçtiğimiz yıllarda ani bir kararla boşandılar. Bir dönem Aslı Enver ile Uraz Kaygılaroğlu'nun tanışma aşamasında olduğu ancak anlaşamadıkları için görüşmeyi kestiği öne sürülmüştü. Bu kez Aslı Enver'in eski sevgilisi Murat Boz ile Kaygılaroğlu'nun eski eşi Melis İşiten'in aşk yaşamaya başladığı iddia edildi. Murat Boz, Melis İşiten'i sosyal medya hesabından takip etmemesine rağmen fotoğraflarını beğenmeye başladı. Melis İşiten de kısa bir süre sonra Murat Boz'un fotoğraflarını beğenmeye başlamasıyla bu hamleler aşk dedikodularını beraberinde getirdi. Önceki gün Bebeköy'de görüntülenen Boz, aşk iddiaları sorulunca beğendiğim fotoğraf ve yazıları beğenirim arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Sadece bir beğenme var dedi. Murat Boz ayrıca bir ilişkiye başlarsa bunu açıklayacağını söyledi. Olduğu zaman Instagram'da beğenmeyle değil, kendi ağzımla size duyururum. 6 numara Alina Boz. Alina Boz 14 Haziran 1998'de Rusya'nın başkenti Moskova'da dünyaya geldi. Annesi Rus, babası ise Bulgaristan göçmeni bir Türk olan Alina Boz, ilkokula başlayana kadar Rusya'da kaldı.
Ailesinin işleri nedeniyle Türkiye'ye dönen Alina Boz, 7 yaşında İstanbul'a geldi. ATV'nin yeni dizisi Maraşlı dizisinde canlandırdığı Mahur karakteriyle ekrana geri dönen Alina Boz, sosyal medyanın gündemine oturdu. Maraşlı'da Burak Deniz'le başrolü paylaşan ve fotoğraf sanatçısı bir genç kadını canlandıran Alina Boz, güzelliği ve oyunculuğuyla kendisine hayran bıraktı. Boz hakkında araştırma yapanlar sevgilisini görünce çok şaşırdı. İşte Alina Boz'un sevgilisi. Alina Boz ve sevgilisi Mithat Can Özer'dir.
We'll never forget the past, but what counts is
7 numara Serhat Kılıç. Serhat Kılıç 8 Temmuz 1975 tarihinde Ankara'da doğmuştur. Serhat Kılıç Malatyalıdır. Ancak çocukluğunda Ankara'da yaşamıştır. Oyuncu Serhat Kılıç'ın sevgilisi yazar Özlem Esmergül'dür. Serhat Kılıç evli değildir. Ancak Özlem Esmergül ile birliktelik yaşamaktadır. 8 numara Burak Deniz. Maraşlı dizisiyle ekranlara geri dönen Burak Deniz'in popülerliği artmaya devam ediyor. Alina Boz ile başrollerini paylaştığı Maraşlı'da Celal karakterindeki başarılı performansı ve yakışıklılığı ile fırtınalara estiren ünlü oyuncunun özel hayatı da hayranları tarafından merak konusu oldu. Karizması ve oyunculuğu ile ön plana çıkan Burak Deniz'in sevgilisi bakın hangi ünlü model çıktı. Burak Deniz 36 yaşındaki ünlü model Didem Soydan ile aşk yaşıyor. Uzun bir süredir beraber olan sevgililer basına birlikte çok görüntü vermeseler de aşkları dolu dizgin devam ediyor. Didem Soydan geçtiğimiz günlerde muhabirlerin kendisine yönelttiği "Uzun zamandır sizi Burak Bey ile de göremiyoruz" sözleri üzerine "Beni Burak ile hiç göremediniz" yanıtı ile gündeme gelmişti. Sözleriyle kafaları karıştıran ünlü modelin Instagram hesabında sevgilisi Burak Deniz ile birlikte paylaşımının olmaması da dikkat çekiyor. Öte yandan Burak Deniz cephesinde de durum pek farklı değil. Ünlü oyuncunun Instagram hesabında geçen yılın Ekim ayında sevgilisi Didem Soydan'ın da yer aldığı bir paylaşım bulunuyor. İşte Burak Deniz'in enfes bir geceden sıcacık bir kare, iyi ki, iyi ki varlar notuyla paylaştığı o tek kare.
find a place In this world.
9 numara Kerem Atabeyoğlu. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu. Seslendirme sanatçısı Kerem Atabeyoğlu. 9 Şubat 1968 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesini bitirdi. Almila Uluer ile evlidir.
We'll never forget the past.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sizi en çok kim şaşırttı? Yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.
Just come take this risk now. Be prepared. I run away. I run away. Reaching for the stars, traveling so far, like.